Güneşi kim koydu buraya lan?
Baba yerden niye atıyorsun?
Ben nokta atışı atarım. Allah! Vur!
Allah amca atların yüksekliğe bak, güzelliğine bak ya.
Evet. Vur!
Gürkan vursana.
Al sana
Wow, hadi.
Sikerim elini al, elini sen
Elini altına geçti, nasıl ağlıyor
Lütfen.
Telefon mu çalıyor?
Atıyor bugün oradakiler.
Zaten kafamızda güneş.
Oruç ağzımızda.
Aklım gitti ya. Kurumuş boğazım. Geldi vatan hainleri.
Kim lan?
Sadık Gürkan. Ama doğum günü mesajı gönderiyorlar.
Naciye Sıtkı birbirini vuruyor. Ben nerede oynayacağım?
Kaysana kaysana.
Biz nasıl?
Arda götünü var ya.
Bütün laf atıyor. Şimdi 5 bal bekleriz öyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mal
Bir tanesi gidiyor.
6,5. Niye almıyorsun oğlum?
Ben değilim.
Oyna.
Biz ikimiz bir ediyoruz.
Biz Aleyna'yla bir ediyoruz herhalde.
<laughs> Çıksak Gürkan kadar.
Dördü uzak.
Oğlum manyak mısınız siz ya?
Yok niye sinirlenen topa vuruyor? Ben de sinirlenince sağa vursam ne olacak?
Ya.
iPhone gitti, iPhone X'te.
Ya telefonu gitti araba.
iPhone X large mı?
Aşiret telefonu ama istedi.
Beni yakın.
Aleyna adamı.
Aleyna yandı.
Veda eder
Şuralar.
Bir eşekle Poyraz'ı yolluyoruz.
Açıklama yapacağım.
İstemiyorum.
Evet, açıklama yap. Evet, açıklama.
Ben mi yandım?
Şu. Dur dur. Lan şu arkadaki sarı şu. Arkadaşlar tam bir hilecidir.
Bir açın oldu.
Bak ben böyle bir şey Ramazan Ramazan bak böyle bir şey olamaz. Bak bak hareketler inşallah düşersin.
Şu.
Bak şu ha ha. Ulan tüm sevabın düşmesine gitsin onun.
<laughs> Aha sarı şurada.
Atın sağda. Böyle bir şey olamaz bakın.
Aha. Aha.
Hileci, düzenbaz, yalancı, yalancının önde gideni. Kulüpsü bak inşallah yanar.
Oğlum bu kadar iyi oynamayız ama ha.
Yanmıyor da ya.
Gelebilirsiniz.
Erkekler
Selamünaleyküm. Bak gözleri Toronto İmparator.
Hadi Sadık'ın yenilmesine az kaldı.
Varolmuş sende parabol. SS'de tombala bir baranoğullarıdır. Barack Obama sandın karakol. İkimiz de Fransız İspanyol.
Oğlum yoruldum yoruldum. Baba yordu.
Sadık nasıl oluyor?
Hayır inşallah yanarsın lan.
Aa Gülben eş.
Bizi atmak var mı?
Hayır ya oğlum, kız oynuyor karşında. Eve gittin de neredeydin dediğinde ne dedin?
Köy köpeği geliyordu.
Ben Acun'un karısı olacağım.
Hangi karısı?
<laughs> Dedim aynen. <laughs>
Allah Ekber, Allahu Ekber.
O kadar kadın su getirin.
Sadık.
Arda.
Sen
Aleyna ananı.
Ananı Sadık.
Ananı.
Lan Arda.
Arda ana.
Abi vurur abi ya.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi al oğlum.
Hocam.
Tamam.
Ya tamam, sen ananı ben alayım. Hayırdır?
Oğlum korona var, korona siz ne yapıyorsunuz ya?
Hayırdır hayırdır.
Bak şimdi ben söylüyorum. Ben tekim ya bitti.
Üç anan.
Tamam tamam.
Azat, azalyak.
Çirkin değil, normal oynuyor.
Bak maske nerede?
Haydi anan. Ben de abi.
Ha mal, mal. Bu bak değil mi? Aynısı. Bir şey diyeceğim. Biz niye oynuyor?
Anana şey.
Sen yandın sen.
Sen ana oldun yani.
Al al al.
Ben onu uzanamam ya. Beni attınız aşağıya.
Hadi bir hazırlayayım seni.
Elini.
Sağdan lan.
Ana.
Geç şuraya geç, boyun bitmedi geç. Bu da bok varsa hayır oğlum.